SIKINTI S P girişini yapalım. SIKINTI S P kanalından hepinize tekrardan merhabalar. Ben Ertuğrul ve bugün sizlerle yine adını Ay Canavarları iki bin yirmi bir küresi açıyoruz. Yanımda Fatih var.
Haydi bakalım.
<laughs> Haydi bakalım.
O yirmi beş tane kart ne kanka?
Öncelikle
Altta yirmi beş tane kart var ya.
prestij puanı kartı.
Ha ha tamam, bunlar bir işe yaramaz.
Ya yüz tane varsa yarıyor. Şimdi klasik bir çöpleri temizleyerekten başlayalım. Alıştık zaten.
Hadi bakayım. Buradan bir mavi öz kas.
altı tane şampiyon açtım gitti.
Urgot, Pyke, Pantheon, Tristana, Janna, Kayn, Viego, Karma, Kayle, doksan mavi.
Beleş Viego geldi.
İki tane <laughs> önceden de vardı, iyi oldu.
Ha. Kaç lira lan onu satın sat bakayım. bin dokuz yüz mü? bin iki yüzmüş.
bin iki yüz.
Yuumi falan var kanka. bin dokuz yüze satıyorsun onu.
Yuumi mi?
He.
Niye?
bin beş yüz, bin beş yüz de olabilir, tam bilmiyorum.
Ee, sonra aşırı takdire şayan bir insan olduğum için üçüncü seviye takdir kapsülü var. Açtım. üç anahtar parçacığı. Bakın ne kadar önemli. üç yüz mavi öz. Tamamen yani ne kadar takdir, takdire layık olduğumu gösteriyor benim. Aslan totemi.
Oy bu güzel, bu güzel, bu güzel. Bu güzel kanka.
Hani güzel çıkan tek şey. Şunu da yapıştır. Mutlu arıcık.
<laughs> Artık basar basar durursun. <laughs>
Mutlu. Ben tam bir mutlu arıcıyım yani. Mutlu eşek arısı.
Yapıştır bakayım.
Yapıştırıyorum bak ilkten. Baş.
Göm.
Ben daha önce ilkten şey Lee Sin çıkarmış insanım. Ejder bilmem ne.
Hadi bak.
Hadi.
Oy.
Vardı. Va- olmasa sevinirdim.
Var mı?
Var bu. Açtım daha önce.
Ha.
İyi, Zebani Galio. Bence kötü değil. İyi başladık yani. Başta çıkabilirdi.
Bence de, bence de, bence de.
İkinciyi açtım.
Eee. Yani daha iyisi olabilirdi. <laughs> Tamam, Lux Main'e böyle şeyler vermeyin abi. Lux Main'e güzel şeyler verin.
Abi büyü hırsızı Lux ne ya? Başına kapşon geçirmişler, maviye boyamışlar, salmışlar ya.
<laughs> Kanka inanarak, inanarak at, inanarak.
Açtım. Oha!
Oy!
Tamam.
Gatekeeper ha?
Ah, he, bak Galio'ya güzel bir skin daha. Ben Galio oynamıyorum bu arada. Ama ama aramda ve a, aramda bir de lazım olduğumda support olarak alıyorum.
Oyna lan bence. Hmm, güzelmiş lan bu.
Güzel, ben bunu açarım. Direkt kırmızı yapıştır bak mis gibi.
<clears throat> Kanka inanaraktan aç, inanaraktan. Böyle içinde bir kıpırtı, kıpırtı olsun içinde.
İnanaraktan açıyorum. Z gelecek abi. Oynat bakalım.
Eee, Tryndamere.
<laughs> Hatıraymış. Hadi açık daha pozitif olalım.
Tryndamere. At gitsin ya. Başlasın.
Hatıra içerik abi.
Ekle ganimetlere. Lan bir tane çanta ver ya. Gözünü seveyim hadi ya.
Bak bu bak buna bunu açacaksın ya, bundan sonra usta işini göm, ondan sonra devam et.
Tamam.
Kür.
Bundan ne çıkar? Mavi, kırmızı, mor, sarı.
Bundan mı? Bundan A, bundan A D C çıkacak. Bundan A D C çıkacak.
A D C mi çıkacak diyorsun?
Evet.
Ben yine Tryndamere bekliyorum.
Of, bir Samira çıkması yok mu? Ay! <laughs> Baba bilenke.
İyi. Oğlum bu ne?
<laughs> Ben dedim oğlum.
<laughs> Ben hayatımdaki tüm şansı burada kullanıyorum. Sürekli kırmızı çıkıyor ya. Ben bunu da açarım bu arada.
Bak şimdi. Masterwork'ü açacakmış gibi yap. Birden şeyi aç kanka. Diğerini aç. Aynen. Zınk. Bu ne oğlum?
Efsunlu Galio.
Bütün bütün galyoları topladın. Tamam şimdi Masterwork'ü harbiden aç.
Harbiden mi açalım?
Aç, al Gemstone'unu, bak dalgana.
Açtım.
Bu ne lan?
Şampiyonlar şampiyonu Kalista. Şimdi
Oğlum bu Kalista'nın normal skin değil mi? Normal hali bu.
yok, dışında zırhı var işte.
Aa.
Şampiyonlar şampiyonu zırhı var da. Bu hatıra. Kalista oynuyor olsam ben o kadar üzülmezdim. Mesela buna da A D C ile aram yok. Minyon kesemiyorum ben.
Bir tane mi bir şey verdi? Ben de bekliyorum diğerleri de iyi.
Aha.
<laughs>
<laughs> Yok yok. Altıncısını açtım. Hmm, tamam bu kadar.
İyi, fena değil.
O kadar kırmızıdan sonra baş vermeye başladı.
Karma güzel.
Guardian Karma ne ya?
<laughs>
Şu Guardian serisini kaldırın abi oyundan. Beşinciyi.
Zınk diye göm kanka. Ay, Nami main diyor.
Ay değil şimdi bak. Bu kostümle benim anlamadığım bir şey var.
<clears throat> Ne kanka?
Nami zaten deniz kızı.
Evet.
Nami'ye niye bir tane daha deniz kızı kostümü yaparsın?
Kanka. Ne olsun? Otobot mu yapsın? <laughs>
Nami Vastaya biliyorum. Deniz kızı değil ama deniz kızı işte.
Hadi bak.
Hadi son dört.
Ha- hazır olduğun anda ya. Hazır olduğun anda.
Hazır olduğum anda. Ben her her daim hazırım kardeşim. Bastım.
Hadi bak. Ay.
Harbiden ay ya hani.
<laughs>
Of oğlum Şimşek Santrafor Ezreal ne ya?
Bak.
Dilim dilim dönmüyor lan şeye.
Bak bundan sonraki bu da çöp çıkacak.
Santrafor dedim.
Bundan sonraki ikisi var ya işte onlar fena. Bundan ne çıkacak biliyor musun? Tap çıkacak. Hatta e, pap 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 Papi çıkacak papi.
Babacım bir jungle ver, bir support ver, bir şey ver.
Gel.
Açtım. Güzel skin değil ama Braum skinim yoktu.
Oy.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Support ver dedim, support geldi. Bir tane de jungle ver.
Lan Ertuğrul. <laughs> Şeye tıklıyordum ha, yukarıda çanta parlıyor ya, ona tıklamaya çalışıyorum. <laughs> Tam ekran yaptım ya, benim sanıyorum. <laughs>
<laughs> Son iki. Lütfen support ya da jungle verir misin?
Bunlar güzel, bunlar güzel, bunlar güzel, bunlar güzel.
Bakacağız artık. Açıyorum.
Göm.
Açtım.
Ha. Nidalee'yi seversin ama oynamazsın.
<laughs> Severiz Nidalee'yi. İyi çocuktur. Son küre.
Ay.
Ay baş çıkmasın, hadi güzel kapatak ya. Hadi.
Hadi bakayım. Kırmızı bir şeyler. Ha, yeni skin bu.
Hmm, yani oradan kurtardı hadi. Tamam. Güzel güzel.
Ha.
Ivern oynayacak kadar sabırlı bir insan değilim ben.
<laughs>
Ben kırmızıya vurdum mu ölsün istiyorum. Şimdi.
Ama Galio ile eş güzel bence.
Aynen. Şimdi öncelikle bir açmadan şuradan gereksiz olanları bir yeniden işleyelim.
Bak en iyi koy baba. Nidalee'yi koy bir de
Aa dur lan dur. Nereye gidiyoruz? Şuradan bir tane daha sandık alak.
iki Gemstone. Bak bunu, bunu hemen açma ama. Bunu bekle, birleştirmeden sonra aç.
Bunu hemen açmayayım mı?
Birleştirmeden sonra aç. Küre bu.
Tamam. Şuradan şu çöp ters eniyi koydum.
Bak. Ezreal'i koy. Bir de Nidalee'yi koy kanka.
Nidalee nerede?
Tamamdır. Bak. Hazır mıyız?
Hadi.
Bak tam şu bak dönüyor ya bak. Orada şeyler dönüyor ya.
Hı.
Basacaksın yine. Onlar tam hizasına geldiğinde bas.
Yok artık. Dur.
Oy, bir tık ileride oldu. Ay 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 ay.
A D C main o...
Oğlum harbiden lan.
Abi oyun diyor ki bana git A D C oyna. Hani kaç tane A D C... Jhin'in her skin'i vardı herhalde en son baktığımda.
Draven da çıkmış sana, mikrofoncu Draven.
Evet, Draven, Jhin.
Pierre pardon.
Ağaç ata xayah. Xayah'ım açık değil benim, bu burada kaldı. Ben bunu yeniden işlerim.
Dursun o dursun. En kötüleri işte. Şu şeyi
Zebani Galio var. Bunu at.
hayır, şeyi koy. Kalista'yı koy kanka.
Bir de Tryndamere'i koyayım herhalde.
Bir de Lux'ı koy. Lux'ı koy. Lux'ı koy.
Lux nerede lan? Heh.
Yukarıda, en yukarıda. Bak aynı şekilde.
Basıyorum.
Aynı şekilde.
Bastım.
Bak bu sefer ne? Oğlum dur.
Bir şey çıktı.
Ay. Galaktik Renekton çıktı.
Diğeri ne? Burada ikincisi var.
Gemstone ya da turuncu öz.
Ha, yüz turuncu. Tamam.
Ne yap biliyor musun bak. Bir tane daha bir şey yap kanka.
Savaş ustası Tryndamere.
Şu Galio'yu koy kanka. Şu Galio var ya.
Bir de Galio.
Şu hayır, hayır. Karmayı çıkar. Renekton oynayacak mı oğlum? Renekton'u bas gitsin.
Diyeceğim zaten ilk skin, hani daha düzgün bir skin olsa. Hatıra...
Dur şimdi bak. Şu e, siyah ince çizgiler var ya, görüyor musun?
Siyah inci çizgiler ne lan?
Bak o basma tuşunu hemen bir, bir tık.
He şunlar.
Hah, onlara denk getir. O dönenlerin ortasına.
Oğlum sen tam bir totemcisin ya.
<laughs>
Dur. Abi diğerinden totem motem verme. Abi şu an elim ayağım titriyor. Ben buna basamam.
Bas bas.
<laughs>
Vereceğin şeyi. Yamuk koymuşlar fotoğrafı ya. Açılmadı. Açıldı. Ryze varmış bende. Açıldı. Püh.
Ondan bir tane dandik kostüm çıksın da.
Aynen şu <laughs> şey karmayı da yiyelim.
Ya oğlum ya da kaliteli bir şey çıksın. Niye dandik istiyorsun?
Çıkacak şeyi.
<laughs> Sonunda bunu da basarsın. <laughs>
Oğlum Ivern yapıştıracağıma Xayah'ya yapıştırırım diyeceğim de Ivern'ı yapıştırırım ya. Ama yeni kostüm. Ama diyeceğim bu da yeni kostüm.
Ama Xayah oynar mısın ki hiç? Ivern oynarsın belki de Xayah oynar mısın bilmiyorum.
Ay, hı, değil mi? Şunu da koy abi.
Aynen.
Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. Bastım. Baş gelecek abi.
Yok yok güzel gelecek bence.
Önden turuncu özü verdi. Baş çıkacak.
Güzel güzel. Bu Cubeyt. Bas sen. Oha lan Darius'un küçük versiyonu gibi. <laughs> Pet Darius. <laughs>
<laughs> Pet Darius. Abi Nox.
Artı, artı dokuz damage.
Bu açıldı mı? Lan bu da açıldı. Ne kadar sevmediğim şey varsa otomatik gitti. Ben ne zaman Poppy almışım ya.
İyi iyi. Şey, Gallion var, Ivern'ın var, Ashe'in var.
Ee, şimdi bunları açması var. İyi o zaman. Ben bunları hangisini daha öncelikli açacağımı karar verir açarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Videoyu beğenseniz like ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ne güzel. Ashe oğlum.